Korku. Arka sayfada var. Bunlar korku.
Onu izledik.
İzleyenler izlediniz mi? O zaman şunu izlediniz mi?
İzledik.
Treni izlediniz mi?
İzledik.
Taksi.
İzledik.
Gözlerinize takıyorsunuz. Ya.
İyi, sen yanına direkt ben geliyorum.
Bunlar ücretsiz. Çocuklar yok. Şimdi ne balkabağını mı izleyecektiniz?
Beyza yanıma gelsene. Yok yok yok, hayır.
Ha, tamam.
Korku biz bir nefes kadar yakın.
Evet. İlk defa mı geliyoruz?
Evet.
Nasıl bulduk?
Çok güzel buldum ve çok zevkli ve çok eğlenceliydi.
Neler yaşadınız?
Korktum ve boşluğa, yani aşağı doğru gittiğimde kendimi boşlukta gibi hissettim. Bazen yağmur oldu. Yani ayağıma bir anda bir şeyler dokunmaya başladı ve durmadan sarsıldım. Sanki kendim bir yerlere gidiyormuş gibi hissettim. Böyle.
Peki Gümüşhane'de sinema yok.
Evet.
Peki böyle bir şey olmasından ne gibi duygular yaşadın?
Hem Gümüşhanemizin gelişmesi için ve diyelim Gümüşhane'mize üniversite de açıldı. Hem herkes yani Gümüşhanemizin sosyalleşmesi için daha iyi bir avantajdı. Böyle düşünüyorum ben.
Peki daha önce böyle bir 7D sinemaya gittin mi?
Hayır, hiç olmadı ilk defa.
İlk defa Gümüşhane'de böyle bir sinemaya gittim.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Bir de
Başka?
Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Birazcık korktum.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Evet, daha önce başka bir şehirde gittim. Ama 6D'ydi. 7D'ye gitmedim.
Yani neler var bu 7D'nin farkı ne?
7D'de daha güzel ayağıma bir şeyler dokunduğunu hissettim. Yağmur yağdı. Birazcık korktum. Heyecanlıydı. Hoşuma gitti.
neler hissettin?
Zaten hani devremizde televizyonda da hani gözlüklü televizyonlarımız da var. Fakat hani sinemada izlemek daha bir hoş oluyor. Loş ışıklar, sinema, koltuklar hareket ediyor.
Hani daha eğlenceli oluyor böyle.
Efektler var.
Daha çok kendini kaptırıyorsun.
Filmin içine daha çok girebiliyorsunuz herhalde.
Evet.
Yani filmle ilgili yaşadığınız ne? Yani orada oturan birisi sizin yerinizde ne yaşayacak?
Ya zaten hani ben şu an sanki hani kendim o filmin içindeymiş gibi hissettim. Koltukta hani izlemek gerçekten çok farklı oluyor.
Daha önce sinemaya gitmiş miydiniz?
Tabii ki.
Burada dışarıda.
7D sineması ile ilgili daha önce gitmiş miydi?
Yok, gitmedim daha önce.
İlk kez gidiyorsunuz.
Aha, evet, 7'de ilk kez.
Üç boyutlu film.
Teşekkür ederiz çocuklar. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Güle güle. Burayı açalı 3 hafta oldu.
Yani nasıl açtık, niye açtık?
Abi şöyle söyleyeyim.
Açma
Ne zaman açtık? Nasıl açtık?
nedenlerinden bir tanesi çocukların üniversite kazanması dolayısıyla farklı illere gittik. Oralarda bu olayları gördük, yaşadık. Çok ilginç, çok iyi bir olay konum olduğunu düşündük. Geldik, araştırdık. En sonunda Gümüşhane'de böyle bir şeyin ihtiyacı olduğunu hissettik ve açmayı bir gerekçe gördük ve açmış bulunduk.
Ne kadar maliyetin oldu abi?
Maliyetimiz 200 bin lira
Dolaylı.
civarında. Maliyeti çok fazla ama bu maliyet de çok önemli değil. Önemli olan memleketimize bir şeyler kazandırmak.
Nereden aldık bu malzemeleri?
Bu malzemeyi ben Adana'dan getirttim. Gittik bizzat kendimiz birebir görüştük, oradan aldık ve getirdik.
Vatandaşın ilgisi nasıl?
Vatandaşın ilgisi tabii şimdi dışarılarda izleyenler farklı görüyorlar. Burada hiç izlemeyenler çok daha heyecanlı. Çünkü ayrı bir dünyalar içerisinde kendilerini hissettikleri için biraz ilgi oluyor yani. Yani bunun 7'den 77'ye hiç farksız herkes için geçerli, izlenmesi gerekli olan bir yani icat, ürün sayacağız. Onun için Gümüşhane'ye bunu kurmamızdan çoklardan mutlu ve memnun.
Gümüşhane ayrı bir renk mi kazandı? Böyle sosyal bir...
Elbette ayrı bir renk. Çünkü Gümüşhane'de sinema şu ana kadar kuruldu, çalışmadı. Ama böyle şeylerin kurulması Gümüşhane için gayet güzel bir konum teşkil etti.
Kaç tane film var şu anda?
Şu anda ekranımızda 8 tane filmimiz var. Korku, macera, safari, tren, hız, bunlar mevcut.
Ne kadar sürüyor bu film?
Filmlerimizin süreleri üzerlerinde 4,5, 5, 5,5 dakika civarlarında ama tabii yeterli oluyor. Film izlediğin zaman doyabiliyorsun yani kendini içerisinde hissettiğin için birebir yaşamış gibisin.
Yeni filmler gelecek.
Yeni filmlerimizi bunları izletip vatandaşımız tamam diyene kadar izleteceğiz. Maliyeti yüksek olduğundan dolayı sonradan bunları takviye etme yoluna gideceğiz.
Şu ana kadar bir problem yaşadınız mı? Yani Gümüşhane'de bu iş sürdürülemedi. Burada nasıl gidiyor?
Burada problem söz konusu olmaz diye düşünüyorum. Çünkü herkes memnun yani. Herkes yani bundan şikayetçi olan hiç kimse yok.
İş yeri sahibi olarak siz de razı mısınız?
Herkes evet, evet, evet çok güzel.
İşlerin
Güzel bir iş.
İşte bir de son olarak ben dörder kişilik şeklinde aldığınızı, yani salonun teknik özelliklerini aktarırsan
son Ha, teknik. İşte perde var, 3 boyutlu projeksiyon.
Salonumuzun tekne özel.
ve bir de sinemada işte su falan bir
Hı hı. Onları da.
Şimdi sinemanın 7
artı şeyleri ne? Baştan alayım öyle. Buyur.
boyutlu sinemanın özelliği bunda efektler var. Koltuklar dört bir taraf hareket ediyor. Artı su efekti var, rüzgar var. Bir de alttan dokungaçlar var. Filmin özelliklerine göre tabi. 4 kişilik olmasında tabi bunun sayısı yüksek olanlar da var ama bizim ilimizin potansiyeli nüfus az olduğundan dolayı ancak bu koltukları doldurabiliriz düşüncesiyle küçük 4 koltukluğunu almasını tercih ettik. Fazla koltukluğunun da maliyetinin çok yüksek olduğundan dolayı tercihimiz olmadı.
Tamam, benim için de yeterli.